Değişim diyorsunuz. Biraz önce dediğiniz genel başkan değişimi, parti mutfağının değişimi. Bu yeterli bir değişim mi Cumhuriyet Halk Partisi? Yani sadece genel başkan ve parti mutfağındaki bir yetiş, değişim yeterli oluyor mu? Yani iktidara gelmesinde.
Şimdi eğer yeni genel başkan ve yeni oluşacak parti meclisi, sizin parti mutfağından kastınız herhalde o.
Evet, parti meclisi.
Parti meclisi eğer gerçekten partiyi örgütleriyle beraber doğru ideolojide yönetmeyi hedefliyorsa, yani böyle insanlardan oluşuyorsa bence bu yeterlidir. Zaten bunu yakın bir zamanda göreceğiz. Yani bu değişim olduktan sonra yeni gelen kadroların nasıl bir anlayışla yönettiğini, söylemlerin nasıl değiştiğini, eylemlerin nasıl değiştiğini, örgütle ilişkilerin nasıl değiştiğini göreceğiz. Yani ne kadar e, tersini savunursak savunalım, e, kağıt üzerindeki yazılanla söylenenle değişim olmuyor tabii ki. Yani eylemle olması gerekiyor, uygulamaya geçmesi gerekiyor. Ben bugün değişim tarafındaysam değişim kadrolarının bu konudaki vaatlerinin samimi olduğuna, çok dürüstçe ve içtenlikle bunu istediklerine yüzde yüz emin olduğum için bu taraftayım. Emin olun, en kuvvetli şeyim budur yani duygum. Ve orada e, ideolojiyle ilgili e, olması gereken bir değişim de savunuluyor. Değişim derken aslında belki özüne dönmek diyebiliriz. Çünkü bunu zaman zaman konuşmalarımızda hep tekrar ediyoruz. Özgür Özel de çokça bunu söylüyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihsel bir kimliği var. Cumhuriyetçi altı, Atatürk'ün altı ilkesi çerçevesinde oturttuğu bir cumhuriyetçi şeyi var, zemini var. Laiklik burada çok önemli bir ilke bizim için, vazgeçilmez bir ilke ama aynı zamanda halkçılık, milliyetçilik, devrimcilik, bütün bunların hepsi, altı ilkenin tamamı bizim için hepsi yol gösterici şeyler. Bunların üzerine bin dokuz yüz yetmişler yılın, bin dokuz yüz yetmişlerde de Ecevit'le beraber dünyadaki sol sosyal demokrat rüzgara eşlik edercesine partiye bir sosyal demokrat kimlik kazandırılmış durumda. Yani Atatürkçü ve Cumhuriyetçi kimliğini sosyal demokrat kimliğiyle birleştirmiş, bu anlamda kendine özgü ideolojisiyle Türkiye'de benzeri olmayan bir parti Cumhuriyet Halk Partisi. Burada son yıllarda biliyorsunuz dünyada ve ülkemizde aslında biraz muhafazakar, biraz böyle milliyetçi akımlara gereğinden fazla kapıldı toplum ve partiler, siyaset. Bunun sonucunda toplumun merkezinde yalnızlaşan ve bir taraftan yoksullaşırken, bir taraftan adaletsizliklere maruz kalırken, kamudan bir taraftan hakkıyla hizmet alamazken, kamu hakkını yeterince elde edemezken, sürekli bu kayıpları yaşarken sahipsiz kalan bir kitle oldu. Yani büyük bir kitle oldu. Bu kitle gittikçe büyüdü. Yani şu gün için şu basit şeyi düşünmemiz bence Konuyu açıklığa kavuşturmamız için yeterli. Bir işçi, bir memur ya da bir köylü hani nasıl bir gelir sahibi olarak ev alabilir, ev sahibi olabilir, araba sahibi olabilir, ne bileyim evlenebilir, ev eşyası falan alabilir. Yani bir yerlerden bir desteği olmadıkça, aileden kalan bir şeyleri olmadıkça normal hani çalışarak bir insanın böyle yirmi yıl kredi ödeyerek falan da olsa bugün bir ev sahibi olma şansı yok. Aslında hepiniz, hepimiz biliyoruz ki bugün bahsedilen ortalama gelir düzeyleriyle bir insanın bir kira ödemesi, işte evin ihtiyaçlarını karşılaması, çocuğu falan varsa onunla ilgili ihtiyaçları karşılaması mümkün değil. Yani bu anormal bu durum. Bunu normal göremeyiz. Burada şunu vurgulamaya çalışıyorum. Yani vatandaşına sahip çıkan devlet, sosyal devlet, insanların bu fakirliğine, bu yoksulluğuna, bu sıkıntılarına izin vermez. Bununla ilgili gereken önlemleri alır. Yani bir e, gelir adaleti sağlamak zorundasınız. Bir tarafta inanılmaz zengin bir grup varken, e, bir tarafta da kocaman bir halk kitlesi, belki halkın yüzde ellisi diyebileceğimiz bir kitle, e, yani sürekli borçlanarak ya da e, hatta geçinebilmek için e, illegal yollara saparak falan yaşayamaz. Ya da e, günde üç öğün yemesi gereken yemeği bir öğüne düşüren insanlar var. Yani böyle bir şeyi yaşayamaz. Yani bugün e, inanılmaz sayıda insan bir sürü şeyden vazgeçiyor ve ayakta kalmaya çalışıyor. Ve bu insanlar yapayalnızlar. Bunlara sahip çıkan bir siyaset ve siyaset siyasi parti yok. Yani olan tek şey şu, e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan iki bin ikiden beri bu ülkeyi yönetirken insanları bir taraftan yoksullaştırırken diğer taraftan onları devletin üç yüz lira, beş yüz lira, bin lira gibi rakamlarda sosyal yardımlarına muhtaç hale getirdi. Ee, kazanmasının da belki şeyinde bu var, altında bu var. Onu da söylemem gerekiyor. Çünkü e, ben bu rakamı Özgür Demirtaş'ın söylediği e, bir bilgiden söylüyorum. yirmi milyon insanın şu anda Türkiye'de sosyal yardımlara bağımlı halde geldiğini söylüyor. yirmi milyon insan devletten sosyal yardım alıyor diyor. Yani bunu eğer biz gurur verici bir tablo olarak görüyorsak bir daha düşünmemizi öneririm. Yani bu ne demektir? Bu ülkenin neredeyse dörtte biri sosyal yardıma muhtaç demektir yani. Böyle olmamalı. Oysa insanlar çalışmalı, kazanmalı, kendi ayakları üzerinde durmalı. Devlet onlara bu adil bir yaşam ortamını sağlamalı. Bunlar için onlara iş sağlanmalı. Bunlar için onların ürettikleri para etmeli. Yani bugün tarım yapan insanların, sıradan bir çiftçinin Tohum alması, gübre alması, mazot alması, o toprağa ekmesi, biçmesi ve onun ürünü, ürününün fiyatıyla geçinmesi mümkün değil. O yüzden küçük çiftçiler, şeyler, bizim bildiğimiz konvansiyonel, yani alışa geldiğimiz köylülerin kendi toprağını ekmesi, biçmesi olayı neredeyse bitti. Yani o kadar azaldı ki. Çünkü adamın arsası var, çok kocaman bir şey değil. Normalde eskiden oraya ekip dikip geçiniyordu. Ama şimdi ne ekerse eksin, ne devletin verdiği para böyle bir şey yetiyor, ne de tüccar hakkını vererek bu alımı yapıyor. Artık pamuk eke, ekiyorsunuz, para etmiyor. Yani üzüm ekiyorsunuz, para etmiyor. Ee, incir aynı şekilde. Yani her yerde devletin alım fiyatlarına baktığınız zaman insanların geçinemeyeceği düzeyde. Yani bir tarafta tamamen dışa bağımlı bir tarım şey var. Tohum, gübre, mazot olayı var. Fiyatlar çok yüksek çünkü hepsi dolara endeksli. Ee, bu giderleri karşılayacak bir e, alım fiyatı veremiyor. Çünkü iç piyasada tarım ürünleri yükselmesin diyorlar. Bu durumda ne yapıyorlar? Ya yurt dışından işte e, şey yaparak, sübvanse ederek, yani buğdayı yirmi liraya alıyor atıyorum, iç piyasaya sekiz liraya veriyor. Yani bu şekilde yönetiliyor şu anda Türkiye. Çok korkunç bir şey. Yani o aradaki farkı kendi çiftçisine destek olarak verebilecekken e, şeye veriyor, yurt dışındaki e, üreticilere ve tüccarlara veriyor parayı. Yani e, bu, burada inanılmaz vahim yönetim hataları var ama bir taraftan yoksullaşan halk, diğer taraftan sosyal yardımlara muhtaç hale gelen insanlar ve onlara çözüm üretmesi gereken siyasetin övünerek söylediği şey şu: biz yirmi milyon insana sadaka veriyoruz. Yani bu utanç verici bir durum. Türkiye'nin bu utançtan kurtulması lazım. Bizim gençlerimiz başta olmak üzere hani üreten, diploması olan, bilgisi olan, bir sürü işi becerebilecek olan bir sürü insanımız var. Bu insanlara neden e, istihdam yaratmıyoruz? Yani istihdam dediğiniz zaman insanlar artık devlette işe girmeyi e, ya da belediyelerde işe girmeyi falan hayal edebiliyorlar sadece. Kendi işini kuramıyor, kendi toprağını ekemiyor, bir dükkan açıp da işletemiyor. Yani o kadar çok iş yeri iyi niyetlerle açılıyor ve bir süre sonra kapanıyor ki. Çünkü hani giderleri karşılama şansınız yok. Böyle elektrik fiyatlarıyla, böyle personel ücretleriyle, böyle giderlerle mümkün mü?
Evet. Sayın Tugay,